Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye.
Fener'in Bahçesi izleyicileri, ikinci bölümle karşınızdayız. Evet, ilk bölümü bıraktık. Ligin ilk yarısı bitmişti. Fenerbahçe Beşiktaş'ın ardından ikinci sırada, 2 puan farklı ikinci sırada. Şimdi ligin ikinci yarısı başlıyor. Evet. Fenerbahçe'nin transfer gündemi bitmiyor. Dünya yıldızı Mesut Özil'i aldık, imzalandı. Hayırlı uğurlu olsun. En kısa zamanda sahada görmek dileğiyle diyoruz ve geliyoruz yeni transferlere. Yeni transferlerden şu anda gündemimizde en yoğun olarak başkanımız da Sayın Göksel Gümüşdağ'dan bir randevu almış Fenerbahçe yönetimi olarak. Cuma günü gidecekler görüşmeye.
Hı hı.
İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'ye gelir mi? Gelirse faydalı olur mu? Maliyet hesaplamasına da baktığımız zaman işte takasta kullanılacak futbolcular, yani bunların hepsi tabii ki hesap kitap işi.
Tabii.
Murat, önce sana sormak istiyorum. İrfan Can Kahveci gelir mi? Gelirse nerede oynar? Böyle bir kalabalık orta sahada.
Birincisi şuradan başlayalım. Fenerbahçe yine kurallara uygun şekilde bir transfere girdi.
Hı hı.
Önce kulübünden randevu istedi.
Hı hı.
Hiçbir şekilde oyuncuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Antrenörü çıkıp ben bunu istiyorum demedi. Biz legal olarak randevumuzu istedik. Yani ayartmıyoruz oyuncuyu. Başkanımız bunu demişti ya, biz oyuncu ayartmıyoruz diye.
Hı hı.
Biz gideceğiz, görüşeceğiz. Ben hep söylüyorum. Herkes ister Fenerbahçe alır. Eğer Ali Koç o masaya oturuyorsa İrfan Can almaya gidiyordur. Ha, İrfan Can, Ali Koç'un biri hemen alayım dediği bir oyuncu mudur? Orada bence bu hikaye, hatırlarsan 2-3 hafta önce başkanımız şunu demişti. Biz eğer duyarsak ki İrfan Can'ı Başakşehir vermek istiyor, tabii ki biz de bir adayız.
İlgileniriz.
İsteyebileceğimiz bir oyuncu. Çünkü yerli. Çünkü seneye bu yabancı kuralı değişebilir. Yerli oyuncular değerlenebilir. Ama Fenerbahçe'nin o bölgesi biraz kalabalıklaştı. Bu da var. Yani birileri gitmeden oraya İrfan Can'ı koyarsak oradaki kimleri oynatacağız? Şimdi orada Mert Hakan var, Sosa var, Ozan var, Gustavo var, Mesut var, Pelkas var.
Ozan var.
Şimdi bir
Kanada bile
Ben ön
şey söyleyeceğim
atamazsın.
tarafı da söylüyorum yani.
abi. Şimdi şöyle bir şey var.
Kanada bile atamazsın.
Yani İrfan Can'ın öyle bir özelliği de yok.
Evet.
Kanada atabilme özelliği. Yani tek bir yerde oynar.
İçte oynuyor da.
Kanatta oynar abi ama hani
Şimdi biz geçen hafta bir şey hatırlatayım size. Geçen hafta Ozan Tufan transferini konuşuyoruz. Crystal Palace'a gider mi gitmez mi?
doğru.
10 milyon euro. Sen dedin ki ben 10 milyon euroya vermem. Ben dedim ki gönlüm razı olmaz.
Ona vermem.
Çünkü bu verdiğimiz yani 10 milyon 8-10 milyon euroya biz yerli statüsünde onun yerini doldurabilecek bir futbolcu alamayız dedik.
Tabii.
Alamayız.
15 milyon euroya verirsek hele bir de devre arasında.
Devre arası.
Şimdi baktığımız zaman İrfan Can Kahveci Ozan'ın yerini doldurur mu? Önce onu sorayım.
Bence birebir aynı oyuncu değiller. Hiç değiller.
Değiller ama aynı bölgede oynayacak sonuçta baktığın zaman.
Farklı yani. O oyun planıyla alakalı.
Yani Ozan Gustavo,
Nasıl oynarsan
Kesinlikle öyle abi.
Pelkas ya da Ozan
olur biliyor musun? Nasıl oynarsan olur biliyor musun? Şöyle dönersin. Tek ön liberolu sisteme dönersin. Gustavo tek olur.
tek Gustavo'yu oraya.
Öndeki ikiliden biri İrfan olur tabii. Yani Ozan İrfan yaparsın oraya o zaman.
Bir de mental açıdan
Ozan İrfan değil.
Ozan'ı verdin zaten.
Ha, Ozan'ı verdim pardon.
Ozan'ı verdin.
İrfan, Gustavo
Gustavo
Hayır.
arkada.
Gustavo arkada. O, İrfan'la Mesut'u koyacaksın oraya.
Mesut yapacaksın mesela atıyorum.
önüne.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var. Eğer Fenerbahçe Kayserispor maçındaki gibi pas oyunu oynarsa İrfan'ı çok daha iyi kullanırsın. Direkt hücumda bence İrfan'ı o kadar iyi kullanamayabilirsin yani.
Tabii.
Öyle bir durum da var.
Ya işte alternatif oyuncun olur.
Evet.
Ama tabii ki bir alternatif oyuncuya bu kadar ciddi bir maliyetle transfer etmek ne kadar doğru olur? Burada tabii İrfan Can'ın Avrupa ihtimali var. Fransa'ya gitme ihtimali var.
Evet var. Çok ciddi varmış.
Marsilya'ya. Ben İrfan Can olsam
Marsilya 15 milyon euro herhalde vermiş.
ya da ben İrfan Can'ın menajeri olsam,
Ama şöyle bir durum da var benim bildiğim kadarıyla. Marsilya'da da bir ekonomik sıkıntı var. Onlar da nasıl hallediyorlar bilmiyorum o işi. O da bir garip geldi bana.
yani çözüldüğünü düşünelim. Ben İrfan Can'ım ya da menajeriyim. Ben İrfan Can'ı önce oraya götürürüm. Niye götürürüm? İrfan Can'ın zaten Türkiye'de piyasası hazır. İrfan Can dönüyorum dediği anda Türkiye'de her takım almak ister. Ama büyük oyuncu olmak istiyorsa, eğer öyle bir hayali varsa, hedefi varsa, Fransa Ligi de buna çok uygun çünkü Fransa Ligi'ne giden Türk oyuncuların hemen hemen tamamı başarılı oldular.
Gelişim gösterdi evet.
Uyduk oraya yani. Bizim Türk oyuncular Fransa Ligi'ne uydular.
Doğru.
Ben şansımı orada denerdim. Ama eğer bu oyuncu Türkiye'de kalacaksa, Türkiye'den de bir kulüp alacaksa o kulüpte %99 Fenerbahçe Spor Kulübü olacaktır.
Fenerbahçe olur. Ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü o masaya Başkan Ali Koç oturuyor.
Tabii.
Doğru. Gelelim ikinci pazarlığa. İrfan Can'la ilgili pazarlığa. Şimdi İrfan Can'ı biz Fenerbahçe olarak atıyorum 8-10 milyon euro nakit para vereceğiz veya 2 taksitle 3 taksitle artık neyse.
Tamam. Veremeyiz. Limitimiz yok.
Hayır, yani şunu demek istiyorum. Takastan futbolcu kullanmadan sadece para karşılığı verdiğimiz zaman. Deniz Türüç var. Başakşehir'de iyi uyum sağladı ve Fenerbahçe takas yoluyla kullanabilir.
En iyi oyuncuları bu yıl.
Doğru mu?
Doğru.
Deniz'in yanında mesela deniyor ki Serdar. Ben Serdar'ın verilmesine karşıyım mesela.
Çok mantıksız.
Ben de vermem Serdar'a.
Yani hem hırsıyla hem takıma olan adaptasyonuyla hem Atilla'yla da iyi oldu.
Çok mantıksız. Bir de Atilla'nın yanına iyi oldular bence şu an.
Bir de aidiyet duygusu da Fenerbahçe'ye karşı bayağı iyi.
Ya bir de Türk oyuncu, bak bir daha söylüyorum.
Serdar'ı vermem.
Bu Türk oyuncu benim asla tasvip etmediğim şey yabancı sınırlaması ama eğer bu olacaksa bizim elimizde kaliteli Türk oyuncu olması gerekiyor.
Tabii ki.
Bak eski yılları hatırlayın.
Doğru.
Bizim Daumlu şampiyonlukları özellikle hatırlarsanız hep Türk oyuncuyla işi götürdün.
Zaten Türkiye'de bütün şampiyonluklarda öyle. Beşiktaş'ta şampiyon olduğunda Türk oyuncularla götürdü.
Evet yani
Galatasaray olduğu zaman da götürdü.
Kaliteli oyuncu grubu yaratmak lazım Türk.
işte onun için Serdar olmaz bence.
Kesinlikle. Türkler zaten.
Bence de olmaz.
Peki Serdar olmaz. Sosa.
Keşke olsa.
Ya Sosa bir de İstanbul'da da kalmak istiyor ya.
Sosa'yı Deniz Türüç'ü verip yani Sosa, Deniz Türüç artı
O yüzden.
Daha rahat eder hem Sosa.
para. Değil mi?
Sosyal hayatını daha rahat yaşar. Şimdi
Evet.
O zaman İrfan Can'a da yer açılır bu arada Sosa da giderse.
Fenerbahçe'de sıkıntı oluyor. Tabii.
Yani şimdi Sosa'yı vereceğiz. Deniz Türüç'ü vereceğiz. Üstüne bir miktar para. İşte artık o pazarlığa
Holoskopi bir miktar para gibi oldu bu da.
Bu arada o
<laughs> Eskiden vardı ya holoskopi bir miktar para Beşiktaş transferlerinde.
Holosko bir miktar para.
doğru. Bu arada Başakşehir Giuliano'yu da kullanamıyor. Berkay'ı oraya koyuyorlar. Yine bazı maçlar verimli oluyor, bazen kötü oluyor.
Giuliano'dan benim beklentim çoktu Başakşehir için ama bir şey olmadı.
Ya Arabistan'dan gelen oyuncularda herhalde Josef dışında pek Eski performansını gösteren bütün Avrupa'da.
Josep de biraz çalışkanlığıyla kurtarıyor işi.
İyi profesyonel.
Ya Giuliano da bizde oynarken düşünürsen aslında çalışkan bir 10 numaraydı ama ya biraz oynamakla alakalı bence ya.
Evet, çok çalışkandı, evet. Doğru.
Şimdi adama bir sokuyor, bir çıkarıyor, bir 10 dakika oynatıyor, bir 3 dakika. Yani Giuliano tarzı adamların böyle bir 3-4 maç üst üste 90 dakika oynayıp o özgüvenini bir kazanması lazım diye düşünüyorum.
Bir de forvete de bağlı oyuncular oluyorlar. Mesela Soldado ile Giuliano bambaşka oynuyordu hatırlarsanız.
Evet.
Bambaşka bir forvet koyarsan önüne kötü oynuyor.
Ya mesela Başakşehir'in forvet sıkıntısı var. Forvetleri yok. Cisse'miz var, Adem'imiz var.
Şimdi forvetleri var.
Bana Cisse daha mantıklı geliyor mesela şu an.
Crivelli var. Bir dakika. Şimdi Crivelli var.
Ama golcüleri yok. Crivelli golcü bir oyuncu değil. Crivelli güçlü, dağıtan.
Bir de kanada koyuyor onu bu aralar.
Crivelli geçen sene 9 milyon euroya kadar çıktı. Fransa'dan da talip vardı. Lyon'dan yanlış hatırlamıyorsam.
Ya sen o her duyduğuna inanma, boş ver.
Hayır, hayır. Şimdi duyduğun inan mı bunlar?
Menajerler çıkartır onu.
Şimdi Crivelli'yi ister misiniz Fenerbahçe'ye? Yanında bir iki forvet daha verip mesela Cisse'yi verelim. Ne vereyim abi?
Crivelli'yi niye alıyoruz abi? Biz forvet alacağız zaten de Crivelli değil o.
Fenerbahçe kesin forvet alacak yani bu arada.
Crivelli değil mi?
Crivelli değil. Crivelli mi? Berk. Berk de duymuş bak, transfer
Yok değil.
Peki
arayışı var.
Bence de değil.
Fenerbahçe kesin forvet alacak dedin. Ne duydun, ne ettin onu anlat bakalım.
Ya ben de yani yakın kaynaklardan kesinlikle Fenerbahçe forvet alacak dediler.
Biz Fenerbahçe izleyicileri duysun.
Son transferi forvet olacak dediler.
Ama kontenjan açmamız lazım. Şu an alamıyoruz zaten istesek de. Dolu.
Cisse'nin gitme durumu var ama onda da maaş sıkıntısı varmış. Yani onun verdiği maaşı yani Süper Lig takımlarının çoğu istiyor ama o maaşı karşılayamıyorlar.
Tabi buradan aldığı maaşı kim verecek?
Öyle bir sıkıntıları varmış. Bakalım oradan biri giderse forvetten Fenerbahçe
Şimdi kim gidebilir? Zaten iki adayım var. Şimdi Samatta, Valencia, Thiam'ı vermeyeceğine göre zaten ya Adem'i ya Cisse'yi.
Ademi ile Cisse.
Adem'i de bence yaş itibariyle daha bekleyebilir.
Adem'in kiralık gitme durumu varmış. İsviçre'ye tekrar. Bu arada Sivasspor da istemiş.
O da yanlış mesela.
Onu da
Adem'i.
Mesela oraya gitsin abi. Bir oyuncudan eğer ben Fenerbahçeliyim, ben Adem'den de
Kiralık olarak ama.
Evet.
Ben bonservisle gitmesini istemem.
faydalanacağım, Adem'i istiyorum. Abi o zaman Türkiye'de kalması lazım. Hem benim gözümün önünde kalması lazım hem de benim ligimin sertliğinde. Yani sen Adem'i gidecek İsviçre ligine atacak 15 gol, vay diyeceksin ya çok iyi.
Doğru.
Zaten atıyordu.
Ya Murat abi yıllardır savunduğum bir şey. Demin yayından önce de seninle konuştuk.
Hı hı.
Yani Süper Lig'e uyum sağlamasını istediğin bir oyuncuyu Süper Lig'e kiralaman lazım. Sen şimdi Hollanda Ligi'ne kiralarsan, İsviçre Ligi'ne kiralarsan verim alamazsın.
Evet.
Nereye kadar verim alacaksın?
Zaten yumuşak lig yine
Murat bir
Evet.
gidecek atacak orada golünü.
şey soracağım. Frey nerede?
Şeyde Belçika.
Belçika'da.
Belçika'da. Türkiye'den mesela bir Rize'ye atıyorum bir
İsmi geçmişti,
İstemediler ki.
Karagümrük'e falan.
gitmedi, evet.
İstemedi.
Hayır biliyorum.
Olmadı.
Gitse daha iyi olmaz mıydı?
Kakalayamadık onu. <laughs> Çok uğraştık da kimse yemedi onu. Abi geçen sene Alman 2. ligine gitti orada yani. Ya bak bunları ben burada eleştirmiyorum. Bunlar ya tutarsa transferi.
Doğru.
Yani Frey de öyleydi, Adem'i de öyle. Ya bir tutarsa ucuz maliyete bir tane oyuncuyu yakalamış olacaksın.
Doğru.
Tutmayınca da böyle birazcık tatsız oluyor tabii işler.
Ama mesela hani o tip transferler yaparken de mesela PAOK'ta Pelkas'ın gösterdiği performans var. Hani bakıyorsun Şampiyonlar Ligi'nde de iyi oynamış.
Hı hı.
Demek ki yani bu geçer not alacak bir şekilde. Hem maliyet anlamında kurtarıyorsun oyuncusu.
Ya Pelkas senin adam Yunan milli takım oyuncusu. Yunan milli takımın 10 numarası.
Hayır yani bu tarz transferler yaparken biraz o Pelkas vari yapmak lazım da yine de.
Ya mesela ben yapsam hani bir tane ya tutarsa forvet arıyorsam ben Güney Amerika'dan alırım.
Hı hı.
Çünkü oradaki oyuncular daha yetenekliler bireysel olarak. Yani belki tutturmak zor tabii, sana mı kalır diyebilirler yani.
Tabii ki.
Orada bir sürü kulüp izliyor ya.
Bir de menajerlik ücretleri çok oluyor.
Sonuçta sen Fernandao'yu buldun işte oradan.
Yani. Bulabilirsin. Yakalama ihtimalin var. Yani İsviçre'de, yani Avrupalı oyuncu olarak söylüyorum özellikle. Avrupalı oyuncuyu 25-26 yaşında ya tutarsa sana kalmaz zaten.
Portekiz'e de bakılabilir.
Bu arada yeni bir pazar daha söyleyeceğim.
Portekiz'e de bakılabilir çünkü
Atilla da oradan geldiği için. Macarlar da yükselişte tekrardan.
Macar futbolu yükselişte. Milli takımlar yükselişte.
Ve Türklere de çok sıcak bakıyorlar biliyorsunuz.
Şimdi
O pazar da değerlendirilebilir yani.
Tabii.
Atilla bir de Avusturya şeyi altyapı.
Rapid Wien altyapısı.
Viyana denedi onu, evet.
Yani baktığın zaman Avusturya altyapısı.
A takımda da denedi bu arada.
Evet, altyapı var ama böyle çok ekstra bir altyapıdan da değil. Hani böyle futbolda çok acayip temel bir yerde öğrenmemiş yani. Avusturya'da altyapılı.
Polonya pazarı, Macar pazarı. Polonya'yı kullanıyorlar artık. Gerçi artık keşfedildi orası ama.
Keşfedildi. Şimdi biz fazla pazara gitmeden elimizde olmuş futbolculara bakalım.
Bakalım.
Fenerbahçeli ismi geçen futbolculardan bir tanesi Hulk
Hı hı. Evet.
Yok. Böyle bir şey.
Bana geldi öyle bir bilgi de.
var. Ha, sen şey diyorsun.
Hulk olursa Beşiktaş olacak.
Haber yanlış diyorsun.
Haber yanlış.
Peki Hulk'u çiziyor muyuz?
Zaten ihtiyacımız da yok Hulk'a.
Açık. Hem forvet.
Açık. Hulk'u izledin mi son 2-3 senedir?
İzlemedim.
Ben izledim. En az 15 maçını. Hulk hareket edemiyor. Herkesin aklında o eski Hulk var.
Bitti mi o?
Yok.
Şey bitti mi o kalın kalın da ama
Hareket edemiyor. Çok
Şey de öyle.
güçlüydü.
daha da kalın şu anda.
Daha da kalınlaştı.
Daha da kalın. 33 yaşında.
34.
Yani demek ki
Ya
Hı hı.
34.
menajerler önermiş, Fenerbahçe dönmemiş. Haber bu aslında.
Hulk'u sezon başına da önerdiler bu arada. Çin'de bu transfer olayı değişince artık paralar bitince
Evet.
Evet.
Hulk'u sezon başı da hem Fenerbahçe hem Başakşehir'e hem Beşiktaş'a önerdiler. Şu an Beşiktaş en ciddi ilgilenen takım Beşiktaş.
Benim son duyduğum, son bana gelen Beşiktaş'la anlaşma aşamasında son anda ücrette bir sıkıntı çıkmış. Tekrar Fenerbahçe önermişler ama Fenerbahçe yanıt vermemiş.
Ya önerir. Şimdi menajersin, geliyorsun. Kime önerir? Zaten önereceğin Hulk'u maliyetini kaç kulüp karşılayacak işte.
Tabii. Doğru.
Yani. <laughs>
Peki diğer bir transfer haberini söyleyeyim.
Tikinho.
Olabilecek veya olmasını ister misiniz? Edin Dzeko Roma'da kadro dışı kaldı ve menajeri kulübe önerdi.
Kim istemez?
Murat abi bir bakıştı Dzeko'yla orada.
<laughs> Kim istemez ya?
<laughs>
Edin Dzeko'yu kim istemez ama zor. Yani çok hayal gibi hatta.
Maliyet yüksek.
Bonservis var. Her şeyi geç.
Bir de Roma.
Ama şimdi Roma bir dakika.
Bir de Roma. Roma zaten bize oyuncu vermiyor.
Hayır, Roma'yla ama şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Roma eğer Dzeko'yu kadro dışı bıraktıysa ki bıraktı, bir şekilde bonservisinde
Arsenal Mesut olayı gibi olabilir diyorsun.
Ama orada şu var. Berk de biliyordur yani.
Hı hı.
Oralarda çok bağlantısı olduğu için.
Evet.
Oradaki problem Fonseca aslında. Roma ile Dzeko arasında bir problem.
Doğru.
Fonseca geldiğinden beri Dzeko ile itişiyor zaten.
Oyun planı yanlışlığı var.
Oynatmıyor, yedek bırakıyor. Yani oradaki problem Roma iki maç kaybetti. Fonseca gitti. Şimdi Roma onu da düşünüyordur.
Bu arada Roma'nın birçok o sıkıntıları var oyuncularıyla. <laughs> Hep şu an.
Yani bu hafta Spezia'ya 90 artı gol atmasa belki Fonseca'yı göndereceklerdi.
Evet.
Edin Dzeko yine ana rol olacaktı.
Aynen.
Böyle bir genel kültür verelim. Hani...
Spezia maçını anlat istersen.
<laughs> Yok, anlatmayayım.
90'da yediler.
Anlatılmaz yaşanır. <laughs>
91'de yediler. 91'de 3-3, 90 artı 6'da.
Çok enteresan maçtı.
İşte yani. Yedin. Maç 3-3 bitti. Fonseca'yı gönderdim çünkü son maçıydı. Hani şans vermişler. Ne olacaktı? Edin Dzeko ana roldü.
Canlı izledim maçı.
Doğru.
Gollerini izledim. Canlı izlemedim yani.
Golleri izledin o zaman demek ki <laughs> 7 artı mı dedim oynadın.
Ya Edin Dzeko'yu herkes ister.
7 artı oynadın mı?
Oynamadım.
Roma oynamam.
Roma oynanmaz.
Yani Edin Dzeko çok yani çok şu takıma çok iyi olur. Yani benim hep şunu diyorlar. Şimdi mesela Aaron Boupendza'nın ismi geçti, tamam mı? Hatay'da. Ben dedim ki Aaron Boupendza Fenerbahçe seviyesinde bir forvet değil bana göre. Şimdi insanlar hemen eleştiriyorlar. İşte Hatay'da atar. Ya diyorum kariyerine baktım, Hatay'dan önce golü yok bu adamın. Yani Portekiz ya golü yok, golü.
İlk defa hat-trick yaptı.
Portekiz ikinci gol atamamış.
Geçen Hatay kimle oynadı? Antalya ile oynadığı zaman 6-0.
Yani, evet. O maçta attı ilk gollerinde. Orada başladı bir anda.
Yok, ilk defa da kariyerindeki ilk hat-trick o maçta.
Abi golü yok. Hat-trick tabii ki ilk olur. Adam Portekiz 2. liginde gol atamamış. Şimdi Boupendza benim hayalim, dedim ki benim hayalim Mesut gibi bir 10 numaram varsa artık önüne de biraz yine bir kaliteli bir yani santrfor.
Almışken. Hı. Ki Samatta da form arttırmışken bir tık üstünü alman lazım.
Hani ben artık üstten alamıyorsak Boupendza'yı alalım.
Evet.
Niye Hatay'da iyi gol atıyor? Ya Hatay'da atarsın.
Boupendza olmaz ya.
Bak Hatay'daki Boupendza'ya alınan önlemle Fenerbahçe'deki Boupendza'ya alınan rakibin aldığı önlem bile farklı. Hani olabilecekse üst düzey, soru işareti olmayan, kariyerinde
Ama mesela Boupendza bana göre Cisse'den daha iyi, daha faydalı olur.
bak Aykut Hoca hep şunu derdi. Futbol matematik değildir ama belli ortalamalar önemlidir derdi. Bir golcüyse adam senede 10-12 gol atıyor olması lazım geldiği zaman.
Ya Boupendza biraz aklı geç yerine gelen bir oyuncu. Yani aslında şimdi ben mesela gol ve asistlerini çıkartarak hep verilere bakarım.
Ama ceza alanının içinde çabuk. Top istobu iyi.
Forvet'te. Benim için önemli. Hani gol atarsın çünkü bir yere kadar atabilirsin. O her zaman değişebilen bir faktördür. Ama mesela Boupendza'nın maç içi verileri de çok iyi bu yıl. 7 ortalamayı yakalamış. Hani Hatayspor oyununda gerçekten önemli bir isim. Hani kötüleyemem şu an. Ama
Tabii.
Gelirse karşı.
Fenerbahçe'ye gelirse Fenerbahçe'de ne yapar konusu o ayrı bir tartışma konusu. Onu ayrı incelemek, oyuncularla uyumuna ayrı karar vermek lazım. Fenerbahçe'nin oyunu zaten her maç üstüne koyan bir oyun. Yani yeni yeni yavaş yavaş oturan bir oyun. Şimdi yeni transferleri de değerlendirirken oyundan bağımsız düşünmek yanlış olur. Yani Fenerbahçe'nin oynadığı oyuna göre Boupendza'yı düşünmek
Tabii ki.
Ya bir de Boupendza'ya şimdi Hatay vermiş 300 bin euro bonservis.
lazım.
Hatay istiyor şimdi 4 milyon euro bonservis 6 ayda.
Tabii ki.
Yani 10 katı bir para vermek mesela bu riskli bir para harcama mantığı.
Mantıklı değil.
Edin Dzeko'ya verirsin 5 milyon 6 milyon euro.
Doğru.
Çünkü ne alacağını biliyorsun Edin Dzeko'dan geldiği zaman. Yani bir ortalaması var. 2 senede sana canavar gibi oynar.
Doğru.
Hı hı.
Yani benim demek istediğim o, insanlar yanlış anlıyor bazen. Hemen eleştiriyorlar. O anlamda diyorum.
Wolfsburg'dan mı gitmişti Dzeko?
Bu arada Boupendza son 3 maç sol kanat oynuyor Hatayspor'da.
Hatırlamıyorum.
Forvet de oynamıyor. 3 maçtır sol kanada aldılar.
Çünkü Papa öbürü oynuyor.
Diouf geçti, evet.
Diouf oynuyor. Mame Diouf.
Peki elimizdeki yeni transfere bakalım o zaman. Osayi.
Evet.
Geçtiğimiz programda konuştuk. Dedik ki önümüzdeki
Berk anlatsın abi. En iyi o tanıyor. Ben hiç tanımıyorum.
<laughs> Eyvallah.
seneye değil bu seneye inşallah gelecek dedik ve hafta sonu baktık ki Queen's Park Rangers kadrosunda yok.
Evet.
Zaten ben kadroda olmadığını görünce herhalde dedim artık anlaştık, bu hafta geliyor.
Bir de onlarda şöyle bir şey oldu. Queen's Park Rangers düşmeme mücadelesi verdiği için hani öyle bir oyuncuyla, anlaşmış bir oyuncuyla yola çıkmak istemezler. Ben de tahmin ettim az çok. Murat abi de söylüyordu zaten anlaşabilir diye devre arasında. İyi oldu yani.
Peki Osayi'yi biraz açarsan Fenerbahçe'ye gelecek, oturmuş şu anda bir kadroda, Valencia yerine mi girecek?
Hı hı. Evet.
Solda Thiam'la Samatta gidiyor geliyor, Mesut geliyor. Osayi'yi nereye koyacağız bu takımda?
Şu anki kadroda ne kadar pozisyon verilerinde bu son maça kadar çok iyi çıksa da Valencia yerine diye mantıklı olan. Çünkü Pelkas'ı orada zaten Mesut gelince Pelkas'ı sola atacak diye tahmin ediyorum ben.
O ya da Mesut'u diğer kanada çıkartıp bilmiyorum.
Valencia'yı.
Valencia'da belki dünkü mutsuzluğun sebebi de o muydu acaba bir parça?
Ben zannetmiyorum çünkü futbolcu.
Tabii bilemiyorum.
Hayır,
Ama şöyle düşünmemiz lazım bence. Çok maç var. Yani aslında hani bizim kafamızda sabit bir 11 illa belirlemememiz lazım.
Tabii canım.
Bu yanlış. Yani taraftarda evet.
Özellikle ön taraf.
Yani her maç biri çıkıyor, biri giriyor. Mesela Sinan Gümüş de yetişiyormuş bu hafta.
Evet, sakatlığı geçti.
Yani onları bile unuttuk şu an. Hani sakat mıydı falan diye unuttuk yani.
Doğru.
Hani aslında Fenerbahçe taraftarının benim tavsiyem maç maç bakmamız, Erol Bulut gibi bakmamız lazım. Yani sabit bir 11 düşünmeyelim. Artık eskisi gibi değil futbol çünkü. Rakibe göre oynanıyor. Senin kendi planına göre oynanıyor.
Bir de maç sıklığı da var dediğin gibi.
Evet.
Yani farklı alternatif oynatman gerekiyor.
Sakatlığı var, cezalısı var. Bir sürü alternatif her hafta değişiyor. Fenerbahçe hangi hafta zaten ilk 11'i sabit çıktı ki? Her hafta biri değişiyor.
O zaman şöyle yapalım. Bu haftayı bitirelim.
Tamam.
Şu şekilde önümüzdeki hafta Rize maçı var.
Hı hı.
Rize maçı ve Euroleague'de karşılaşmalarımız var. Bu hafta çift maç haftası. Geçtiğimiz hafta CSKA deplasmanında, zor deplasmanda. Yani Murat Aşık'a hayran kalmamak elde değil.
Orada Murat abiye aynen.
Gerçekten hiç dedi sıkılacağımız bir maç değil. En azından fark yemeyiz dedi. Mike James oynamazsa yeneriz dedi ki Mike James süre aldı.
Zaten oynadı ama bir ayağı iğneyle oynadı yani.
Süre aldı ve CSK'da çok rahat bir galibiyet aldık.
Evet.
Bu hafta Maccabi ve Kimki maçları var. Onları değerlendireceğiz. Rizespor maçını konuşacağız. 3. bölümde görüşmek dileğiyle.